Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün enteresan bir video ile karşılaştınız. Neden mi enteresan? Cunda'ya gidiyorduk. Yol üzerinde Bergama'ya geldik. Fikrimi değiştirip sadece buraya ait bir video çekmek istedim. Bu video bonus oldu. Burası neresi mi? Bu bina Kırmızı Bazilika. Tarihi bir yer. Hadi gezelim o zaman. Gelmişken bir tur atalım bari. Çok zamanım yok ama kısaca gezdirebilirim. Burası 2. yüzyılda inşa edilmiştir. İmparator Hadrian zamanında. Buranın tamamı tuğla ile yapılmıştır. O yüzden buranın adı Kızıl Bazilika. Yani Kızıl Avlu. O zaman hadi turumuza başlayalım. Bunlar bir kalıntı. Taş devri gibi görünüyor bunlar. Taş devrinde değil aslında. Taş devri daha eski. Kalıntı mı bu? Bakayım. Yok, heykel gibi bir şey bu. Bu kalıntı mı heykel mi bilmiyorum. İşte bu bir kalıntı. Kalıntı. Tamam, kalıntıymış. Bakın mesela burada küp gibi bir şeyler var. Bunun gibi. Bayağı bir ağır musun? Bakın. Burada harita falan filan var. Burada neler neler olmuş onları gösteriyor. Sanırım o. Bakın. Ay bu sallanıyor ya. Bakın. Bu da galiba eski zamanların böyle sandalyesiymiş. Bakın arkadaşlar. Burası çok güzel görünmüyor mu? Burada heykel var. Şu taşı yerine koyayım. Şimdi daha iyi oldu. Ay sakın arkadaşlar bu kuyuya atlamayın. Bir daha çıkamazsınız. Boyunuz önce 2,5 metre olmalı. Baba beni takip eder misin? Hadi gel. Arkadaşlar bakın burada bir kapı yok ama bakın burada bir giriş var. Yani bu giriş ne? Bir bakalım girelim. Oda var. O zaman giriyorum. Oda var. Çok karanlık. Aa yok. Müzik yaptı. Aa burası müzik şeyi. Müzik şeyi. Işığı yok sanırım. Bu ne?
<laughs> Bu ne? Heykel odası. Bakın bunlar heykel. Heykeltıraşlar yapmış. Çok güzel yapmış. Buralar gerçekten tarih kokuyor. Vallahi öyle. Vallahi öyle. Bakın buradaki şeyleri görüyor musunuz? Yok. Bakın. Bu ne? Buradan içeriden. He, bakın böyle bir. Bu da heykel. Bu heykel. Bunu görüyoruz. Mesela burada. Sanırım bu odamız bitti. Diğer yerlere gidelim. Bakın arkadaşlar, buralarda başka eserler yani kalıntılar da var. Bakın. Mermer yapımı. Doğal taş. Arkadaşlar galiba bu tuğla eskisi, bu tuğla yenisi. Bakın arkadaşlar, bu kalıntılar bayağı bir güzel. Şurada da bir tane var. Ve arkada galiba mezarlar var. Bu taş da böyle güzel. Sonra bu da güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel. Eskiler He, bunlar da güzel. Bakın bunlar da kalıntı. Heykeller nerede? Bu da gerçekten kalıntı gibi görünüyor. Koltuk. Eski koltuk. Koltuk mu? Vallahi koltuk, oturayım mı? Bu da anıt mezar. Bakalım içinde bir iskelet yatıyor mu? Yok. Yatmıyor, yatmıyor. İskelet adam yok. Var var. Bendeki bu tarih aşkı ne olacak bilmiyorum. Mesela burada bir tane daha anıt var. Bunun içinde bir şey var mı bilmiyorum. Yok bunların içinde ama göremedim bundan. İskelet yoktu o. Yunanca bir şey yazıyor, bir dakika. Oo, kalp yapmışlar. Baksana. Kalp var. Bu yazılanları size hemen açıklayayım. Burada bir tekerleme yazıyor. Bir berber, bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Hiç böyle bir şey olur mu? Şaka şaka. Bakın şaka bu aslında. Ben bilerek yaptım. Şaka, tekerlemeye dönüştürürüm ben bunu. Şaka. Tarih bize geleceğimizi anlatır. Bu kadar. Arkadaşlar burası da var, orası da var. Bakın hemen buradan geçeyim hemen. Burada bir şeyler var. Burada bir şey var. Sonra bu yol mu? Çıkayım ben buna.
Çıktım. <laughs> Buradan geçiş varmış ki. Şu bina arasına geçeyim. Bakın bu kopmuş aslında. Bu iki bina değil, bir bina. Böyle bir binaymış bu. Kocaman kapısı kopmuş bunun. Avlumuza başlıyor. Girmeye başlıyoruz. Tarihin tozlu sayfalarındayız. Bakın. Aradan ne yıllar geçmiş. Bakın kapı da kopmuş. Kapı kopmuş. Yıllar geçmiş aradan gitmiş tamamen. Oralar varmış aslında. İki bina değil, bir bina. Buraları hep eski atalarımızın yerleri. Aslında atalarımızın da atalarının. Komik yoldan burası benim dedemin oluyor. Yani komik, komiklik. Komiklik yaptım size. Devrilmez inşallah. Uy, çok korktum. Ben bile korktum. Ne? Bu ne? Oh! Sonunda merdivenden dikkatli dikkatli yavaş yavaş çıktım. Arkadaşlar bakın buralarda da gene aynı şey var. Oy, buraya atlamayın. Vallahi atlamayın, çıkamazsınız. Size diyorum. Merdiveniniz olmalı. Öyle gelmeli. Ha, çok. Arkadaşlar videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Dönüşe geçmeye başladık. Aa, bakın bu şekilleri gördünüz mü? Rezidans gibi yapmışlar. Taş ev varmış burada ya. Yıkılmış gitmiş. Bozulmuş ev. Taş ev gitmiş. Bir de burada tuğla şeyler varmış gitmiş. Yarısı gitmiş. En iyisi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hem buradan iniyorum. Annemlerimi bekletmeyeyim. Annemleri, anneannemi, dayımı bekletmeyeyim. Bu korkunç köprüden geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar bu köprü her an devrilebilir. Ah! Allah! Oy! Oy! <laughs> Çok korkunç ya. Devrilir o ya. Evet arkadaşlar veya sanatseverler veya tarih severler veya takipçilerim. Ben böyle gittiğim yerlerden çekeceğim diye söz vermiştim. Oldu işte. Bakın abonelikimi arttırdınız zaten. Çok mutluyum. Siz daha çok beğenince ben daha güzel yerlere gideceğim.
O zaman bu videomu bu Kızıl Avlu'da görüşmek üzere diyorum hemen. Ve pat diye kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Pat! Ve çıkışa geldik. Oh!
Sendeyiz Can.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Görüşürüz.
Direkt arkadan.
Sizlere iyi çalışmalar diyorum.
Efendim?
Sizlere iyi çalışmalar diyorum. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ediyorum. Aferin sana.
Bak her şeyi biliyor.
Aferin sana.
Heykellerin ismini biliyor musun?
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Okullar tatil.
Güzel, evet.
İyi tatiller olsun.
Buraya tatil olarak geldim.
Hoş geldin.
3 gün kalacağım, birazcık az olacak.
Hoş geldin Bergama'mıza. Bunlar Bergama'mızın heykelleri. Bunlar atlas, bunlar magnetler.
Sokrates yazıyor.
Tabii.
Onun adı sanırım.
Felsefeci Sokrates.
Hector.
Evet. Pisagor matematikçi.
Biliyorum ben Pisagor'u biliyorum.
Evet. Bu da Zeus'un kızı Athena. O Zeus.
Zeus biliyorum.
Bu da Doktor Galen ya da Galenos.
Sokrates. Dur, Yerine koyduk.
Evet, tamam. Tamam.
Videomuzu tam kapatırken o gün abiyle tanıştık.
Tamam, hoş geldiniz.
Bana Isis kolyesi hediye etti ve biz de Pisagor aldık. Pisagor böyle yazılıyor. Dünyanın küre şekline benzettiğini ilk ispatlayan kişi Pisagor'dur. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim. İyi tatiller olsun. Okuluna başarılar dilerim. Okul hayatında başarılar dilerim sana. Hoşça kal.